Hangi Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Apotemi'nin yepyeni çıkarttığı TYT Sosyal Bilimler Konu Özetini inceleyeceğiz. Soru bankası değil artık bu sefer. Şimdi topluluk kısmında size sormuştum önce hangisi diye ve sorularınızı da yazın diye. Açıkçası yani ben paragraf birinci olur diyordum ama tam 1000 beğeni ile ilk sıraya sosyal konu özetini istediniz. Yani bu kaynağı istediniz ve ben de mecbur ilk önce bu kaynağı sizlerle buluşturdum. Aslında paragrafı da bitirmiştim incelemesini ama ne yapalım, bunu istediniz. Paragraf da gelecek ama merak etmeyin arkadaşlar. Onu bekleyenler olduğunu biliyorum ben açıkçası. Evet, bu kaynağın altındaki sorularınızda topluluk kısmında baktığımda arkadaşlar genellikle hani tek kaynak olarak yeterli olur mu? Sayısalcılar için uygun mu soruları ağırlıktaydı. Bu sorularınızı cevapladım ilerleyen bölümlerde ama biliyorsunuz öyle kuru kuruya anlatmam ben, ispatlayarak böyle göstererek anlatırım. Nasıl cevapladığımı anlatabilmek için kaynağın detaylarını gösterip ardından ispatlarımla sorularınızın cevabını vereceğim arkadaşlar biraz sonra. Şimdi kitabın içerisinde toplamda 160 adet sayfa var arkadaşlar ve kitabın boyutuna bakmamışız. Boyutu A4 genişliğinde ve A4'ten bir parmak, bir buçuk parmak kısalığında bir kitap size gelecek arkadaşlar. Şimdi kaynağın sistemi ve konu anlatımını bahsedeyim. Zaten inceleme sırf bunun üzerine olmuş olacak. Kimler için uygun olduğunu, nasıl kullanacağınızı ki yorumlar kısmında yine hani sayısalcı bu kitabı nasıl kullanılabilir diye soru vardı. Onu da cevaplamış olacağım. Ayrıca özelliğini vereceğim. Kimler için uygun olduğunu söyleyip ondan sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar, fiyatı verip. Şimdi kaynağın sistemi ve konu özeti nasıl diyecek olursanız hani kaynakta 4 derse ait 4 bölüm var. Apotemi'de alışık olduğunuz maddeler şöyle gördüğünüz gibi tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü şeklinde. Apotemi'de alışık olduğunuz maddeler şeklinde anlatım ve açıklama, işte sarı kutularla önemli ve gerekli yerleri vurgulama yine bu kaynakta da var. Kaynaktaki konu özeti olabildiğince önemli yerleri vurgulayarak konunun daha önemli yerlerini maddeleyerek yapılmış. Yani öyle hikaye anlatımına, detaylı ayrıntılara falan girilmemiş. Yani gerekli olan neyse onu vermeye çalışmışlar arkadaşlar. Mesela bak 24. sayfayı göstereyim size. Mesela saltanata bağlı divanları verirken kısa net bilgi neyse o. Ama bunun yanında 25'te olduğu gibi hani madde aralarında ihtiyaç duyulursa şurada olduğu gibi bilgi notlarını da size verebiliyor arkadaşlar. Ki bu kısımlar da zaten çok önemli. Yani ne gerekiyorsa onu vermeye çalışmışlar. Bence gerçekten de TYT tarihte sorulan sorulara baktığımda hani her sene ya öyle zor bir detay sormuyorlar. Çok çok nadir yani. Genel bilgileri bil, yorumla ve okuduğunu anla yani. Bu bakımdan ben kaynağın kurgulanış bakımından faydalı olacağını düşünüyorum açıkçası. Anlatımda da böyle normal paragrafı hani alıp da hani uzun bir paragraf anlatımı vardı. Onu da işte maddeleştirme şeklinde yapmamışlar. Mesela 27. sayfada Haçlı seferlerinin hani dini nedeni, siyasi nedeni, ekonomik nedeni şeklinde ayrı ayrı olarak vermiş ve her seferi ayrı olarak incelemiş.
Ayrıca hani bu 4. Haçlı Seferi'nin diğer seferlerden farkını da yine bu şekilde vermiş. Olabildiğince kısa, net ve maddeler şeklinde size açıklamış. İşte bunun yanında hani böyle çok çok önemli böyle öğrencilerin düştükleri yerleri de sarı kutuların içinde vermişler. Mesela bak örnek bir tanesini okuyayım şimdi mesela şurada. Hani Sibirya ve Asor birlikte etkili olduğunda kışlar çok soğuk, kar yağışlı ve sert geçer şeklinde hani devam ediyor bu şekilde. Hani iklim bitki örtüsünün bitki örtüsü de hani iklimin kanıtı mesela burada kural şeklinde vermiş. Burada kurallar da var. Dikkat bölümleri de var. Zaten sayfaları size dolaştırıyorum. Olabildiğince kamerayı da bir yakınlaştırdım ki iyi okuyabileyim diye. Umarım okunuyordur. Hani coğrafyada da yine maddeler şeklinde anlatım devam ediyor. Bunun yanında 89'da olduğu gibi hani şu şekilde coğrafyada şu tablolar şeklinde anlatımı sıklıkla göreceksiniz. Hatta karşılaştırmalı anlatımlar da var içerisinde. Şurada 97. sayfada olduğu gibi bak şöyle bir hani toplu tabloların olduğu kısımlar da var ki bence burası da konuyu oturtucu bir özet olmuş açıkçası. Bunun yanında 103'te olduğu gibi hani tablolar da var. Yani özet bu bölümde tabloların üzerinden olabildiğince karşılaştırmayla yapılmış. Yine sarı kutularımız hemen hemen her sayfada var elbette. Bununla beraber bak şu 108. sayfada olduğu gibi hani kıyı tipleri toplu bir şekilde verilmiş olması da güzel olmuş. Yani burada kafanızda iyice oturtabilirsiniz. Yani bu özet anlatım anlaşılır ve kullanışlı. Diğer yandan 114'te olduğu gibi bak göstereyim onu da. Hani dünya haritaları şurada hani küçük gelebilir birazcık ama bilgiyi kafanıza oturtmak için yeterli bilgi var içerisinde. Hepsini yine toplu bir şekilde, özet bir şekilde burada vermiş size. Yani ben kaynağın açıkçası hani felsefe bölümüne geldik. En çok felsefe ve din bölümünü sevdim. Yani öyle pek çalışmaya heveslenmediğimiz bir bölüm gibi gözüküyor ama hani felsefe ve din geldi de sona bırakıldı zaten. Ama kaynağın içini açtığımda hani maddeler şeklinde olduğu için böyle madde madde okuyasım geldi açıkçası. Ben de bıraktığı his oydu. Hani gerekli olan önemli bilgiler bu bölümlerde de yine verilmiş. Yani genel olarak konu özeti bu şekilde yapılmış burada da. Ben içerisine girdim, maddeleri de okudum bayağı bir arkadaşlar. Çıkmış sınav sorularıyla karşılaştım vesaire, bilgileri karşılıyor mu diye. Bilgileri de karşılıyor. Hani şu şekilde şuraları da size göstereyim. Hani burada gerekli olan özet bilgileri, önemli olan yerleri burada da yine aynı şekilde bulacaksınız. Hani genel olarak felsefede ve dinde de hani yorum soruları daha ağırlıklı olarak çıkıyor zaten. Hani burada da gerekli bilgileri de bulmuş olacaksınız. Hani bu şekilde zaten sayfaları da size olabildiğince dolaştırdım. Siz de az çok anladınız kaynağı. Evet, bu şekilde. Şimdi tüm bu bilgilerle kaynağı anlattıktan sonra hani kaynak kimler için uygun diyecek ve topluluktaki sorularınızı hani soracak olursanız kaynak en başta sorduğunuz gibi kesinlikle sayısal öğrenciler için ideal bir kaynak arkadaşlar. Ben ayrıca diğer herkesin kullanabileceğini de düşünüyorum. Çünkü TYT'de adamlar öyle çok zorlamıyor.
Temel kronolojiyi ve bilgileri bil, yorumla, geç git yani. Tabii bu kaynakların içerisindeki hani bu bilgiler de bu bölümü bu şekilde karşılayacağından dolayı ben herkes için uygundur diyebilirim. Tabii böyle sosyali baştan sona yutmuş, artık iyice detay bilgi istiyorum diyenler için hani böyle içerisine girdiğiniz zaman tabii tekrar için kullanabilir onlar da ama böyle gereksiz detayları bulmayacaksınızdır içerisinde. Tabii bu benim fikrim. Sizin fikirleriniz neler? Siz de yorumlar kısmına yazın lütfen fikirlerinizi de. Hani biz de görelim, biz de konuşalım onun üzerine. Peki bu kaynak nasıl kullanılabilir diyecek olursanız aslında teknik olarak çok basit bir kullanımı var. Hani okuyarak anlayanlar için belli periyotlarla ben her gün yarım saatlik okuma olarak önerebilirim sizlere. Yani her gün oturacaksın roman okur gibi arkadaşlar. Yarım saat ne kadar okuyabilirsen ya da bölüm bölüm de ilerleyebilirsin. Hani ben bugün Atatürk ilkelerini bitireceğim dersin. Atatürk ilkelerini okursun. Sonrasında diğer şeylere geçersin ya da inkılaplara geçersin gibi gibi. Hani bu şekilde düzenli olarak tekrar tekrar okuyup, yani bu kitabı baştan sona okudum bitti değil. Bunu sürekli okuyacaksın tekrar tekrar. Sınava kadar hani böyle görsel hafızanızda çalıştırarak hani kaynağı kullanabilirsiniz. Çünkü bir yerden sonra artık aklınıza gelecek arkadaşlar. Mesela şuradaki not Şeyh Said isyanı ile ilgili bu not mesela sizin aklınıza gelecek gibi. Tamam arkadaşlar, böyle görsel hafızayı da çalıştırmış olacaksınız sürekli aynı yerden okuyarak. Yazarak çalıştırmak isteyenler de kaynağın maddeleriyle paralel veya ekstra notlar şeklinde hani kendi notlarını çıkartıp sürekli aynı sayfaları tekrar ederek yine aynı mantıkla çalışabilir. Burada önemli olan sürekli aynı yerden çalışıp bilgileri fotoğraf hafızayı atabilmek. Yani böyle yaparsanız bilgiler bir yerden sonra sayfaların sağ üst, işte sol altı, işte sarı kutunun içindeki gibi görsel ifadeler de aklınıza gelecektir zaten biraz önce söylediğim gibi. Mesela şu tablo aklınıza kalacaktır diye düşünüyorum ben. Peki kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız hani sadece maddeler ve tablolar şeklinde TYT sosyali gerçekten özetleyerek anlatımı başlı başına hani ayırt edici özelliği diyebilirim. Peki kaynağın fiyatı nedir diyecek olursanız kaynağı ISBN'in açıklama kısmına yerleştirdim. Oradan ISBN ile beraber kaynağın güncel fiyatına siz de kendiniz de bakabilirsiniz. Umarım faydalı bir inceleme olmuştur. Sizin istekleriniz bizim için çok önemli arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.